Herkese yepyeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Ben Osman Eren. Bugün arkadaşlar sizlere Discord Nitro bedava nasıl alınır, sizlere bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar ve de bu sınırsız, yani ömür boyu kullanacaksınız. Discord kapanmadığı sürece bu Nitro sizde kalacak arkadaşlar. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? İşte bunu bu videoda anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bunun için bazı şartlar var. Discord partnerlik diye bir uygulama var arkadaşlar, biliyorsunuz. Discord partnerlik şöyle bir şey. Kısaca bahsedeyim arkadaşlar bu olaydan. Partnerlik arkadaşlar böyle genelde 1000, 2000, 3000 kişilik sunuculara veriliyor arkadaşlar. Ünlü olan mesela yayıncılarda görmüş olabilirsiniz. Mesela Twitch yayıncısı Twitch hesabı doğrulanmış veya doğrulanmamış, onda sıkıntı yok. Discord'da partnerlik alabiliyor arkadaşlar. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar Discord partnerlik bazı şartlar istiyor. Bu şartları yerine getirirseniz sunucunuz partner oluyor. Size de partnerlik rozeti geliyor. Arkadaşlar partnerlik rozeti şöyle bir şey. Partnerlik programına dahil olan sunucu sahibi olan kişilere geliyor bu rozet. Sunucunuzun şu boost, sol üstteki boost rozetine de partnerlik rozeti geliyor. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar ve de partnerlik olayı size sınırsız nitro veriyor. Sınırsız nitro gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak için sunucunuzun ayarlarına giriyorsunuz. Sunucu ayarları. Buradan Discord ortağı programı. Buna geliyorsunuz. Arkadaşlar bu şartların hepsinin açık olması gerekiyor. Ben de gördüğünüz gibi sunucu etkinliği gerekliliklerini karşılamıyor. Sadece bu kaldı arkadaşlar bende. Bunu da yerine getirdiğimde Discord ortaklık programına başvuru seçeneği açılacak ve başvurabileceğim arkadaşlar. Peki bunu nasıl alacağım? Sunucunun şu anda ortaklık programı için belirlenen minimum etkinlik gereksinimlerini karşılamıyor. Sunucunun üye tutma oranı çok düşük. Yeni üyelerin sunucuya ısınma deneyimini geliştirmeyi dene. Arkadaşlar bu şartı da yaptığım zaman da ortaklık programına başvuracağım. Ve başvurduğunuzda %80 ihtimal kabul ediyorlar arkadaşlar. Ondan sonra sınırsız Discord Nitro'nuz oluyor arkadaşlar. Ve boostlu bu arada. Boostlu, yani boost basabilirsiniz herhangi bir sunucuya, ister kendi sunucunuza. Ve arkadaşlar sunucunuz 30 takviye olmuş oluyor. Yani 30 takviye olduğunda banner koyabiliyorsunuz sol üstte. Ondan sonra sunucunuza özel URL oluyor. 30 takviye olmuyor da 30 takviye özellikleri açılıyor yani direkt. Sunucuda bir takviye olsa bile bütün özellikler açık oluyor, bütün seviyeler. Arkadaşlar bunları yerine getirmeniz gerekiyor. En önemli şart 500 artı üye, yani 500 kişiden fazla olması gerekiyor. Ve iki aşamalı moderasyon doğrulaması etkin diyor. Bunu ayarlarınızdan açabilirsiniz arkadaşlar. Bunu açmanız gerekiyor. Bunun için bir uygulama yüklemeniz gerekiyor telefonunuza veya tabletinize. Oradaki kodu Discord hesabınıza giriş yaparken giriyorsunuz ve olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Artık sizin de sınırsız boostlu nitronuz var. Evet, hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.